Efendim herkese merhaba. Siz büyük bir olasılıkla bu videoyu izlemeye başladığınız sıralarda Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis büyük bir olasılıkla İspanya'nın başkenti Madrid'de gerçekleşmekte olan NATO toplantısı bünyesinde NATO'lu liderler ve Avrupalı liderlerle birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bulunduğu bir yemekte masadaki yerini almış olacak. Türkiye nedense e, Ukrayna Savaşı bünyesi çerçevesinde NATO zirvesinde NATO'ya üye olmayan Avrupa Birliği üyesi ülkelerin de katılacağı genişletilmiş bir Avrupa yemeğine Kıbrıs Rum Yönetimi liderinin bütün bir Kıbrıs'ı temsilen katılmış olmasını izin vermiş durumda. Esasında bunu veto edebilirdik. Ve şunu söyleyebilirdik. Bizim bulunduğumuz bir bölgede bu adamlar olamaz. İki, şunu da söyleyebilirdik. Evet, Kıbrıs Rum Yönetimi lideri katılabilir ama yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da oturacak. Veya şunu da söyleyebilirdik. Kıbrıs Rum Yönetimi lideri katılabilir ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaki tabak ve koltuk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a ait olacak. Bunların hiçbiri olmadı. Ve Nikos Anastasiadis bizim veto hakkımızın olduğu bir zeminde bütün bir Kıbrıs'ı temsilen bir Avrupalı lider olarak NATO'ya geldi. Yemeğe de oturuyor, oturdu. Ben bunu çarşamba günü sabah saatlerinde yapıyorum bu analizi. Akşam saatlerinde de çok fazla yenilemeyi niyetim yok. Niçin yok? E çünkü e, görünen köy kılavuz istemiyor. Türkiye bunu durdurmalıydı. Bunu yaptırmamalıydı. Ve İspanyollara da başlarım sizin Ukrayna Savaşı'nızdan ve Avrupa'nızdan. Benim burada canım yanıyor. Siz hala bana laf ediyorsunuz diye bir cevap da vermeliydi. Ama veremedik. Ve e, Nikos Anastasiadis özellikle Doğu Akdeniz'de Yunanistan, Kıbrıs Rum Yönetimi İsrail hattında kurulmuş olan üçlü ittifaka zaman içinde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Ürdün'ün de katılmış olması sebebiyle bir Judea Christian, yani bir Hristiyan Yahudi ittifaktan Müslüman ülkelerin katkısıyla kurtulmuş bir ittifakın üyesi olarak ve Avrupa Birliği e, üyesi bir devletin lideri olarak Madrid'deki yerini alıyor.
Oysa bizim e, çok haklı olarak değiştirdiğimiz bir Kıbrıs politikamız var. O da siyasi değil, egemenlikte eşit bir çözüm peşindeyiz. Nedir o? Yani iki egemen devletin anlaşmasıyla kurulmuş bir Kıbrıs Konfederasyonu. Buna İngiltere karşı, Amerika Birleşik Devletleri karşı, Avrupa Birliği karşı, tabii ki Rumlar karşı. Ve e, bu karşılıklarının cevabını ne yazık ki Türkiye'den tam olarak göremiyorlar. Bu nedenle de uzlaşmazlıkları devam ediyor. Bakın, Cyprus Mail gazetesinde yer alan haberdeki bir paragrafı size söylüyorum. Anastasiadis'in resmi sözcüsü, yani oranın İbrahim Kalın'ı açıklama yapıyor. Diyor ki e, Sayın Cumhurbaşkanı e, NATO Avrupa Birliği Liderler Yemeği'ne katılmak üzere çarşamba günü Madrid'de olacak. Bu aynı zamanda orada yapacağı ikili görüşmeler çerçevesinde Kıbrıs'ta güven arttırıcı önlemlerin daha iyi anlatılmasını ve Avrupalı liderlere Kıbrıs'ta güven arttırıcı önlemlerin ne olduğunun daha iyi açıklanmasını sağlayacak önemli bir fırsat olacaktır diyor. Yani Nikos Anastasiadis biz veto etmediğimiz için ve katılacağı bu yemek çerçevesinde Madrid'e biraz erken gidiyor. Belli ki Yunanlı diplomatlar onlar için gereken bütün tedbirleri almışlar. İyi çalışıyorlar birlikte. Açık konuşalım. İyi çalışıyorlar. Yani eğri eğri doğruya doğru. Adamlar birlikte iyi çalışıyorlar. Büyük bir olasılıkla bütün liderlerle randevuların alınmasında Yunan Dışişleri Bakanlığı da önemli rol oynamış. Ee, adam gidecek, tıkır tıkır konuşmalarını yapacak. İşte Maraş güven arttırıcı önlemler ya, işte e, e, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üzerindeki sivil havacılık fırhatlarının kontrolü artık güneye verilsin. Maraş'ta <clears throat> vakıf malları iade edilsin ve Maraş Birleşmiş Milletler'in gözetimi altına alınsın. Türkiye'den ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden alınsın gibi veya doğrudan ticaretin yolları açılsın gibi ve hatta Türk lirası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden tamamen ortadan kaldırılsın çünkü para değer kaybediyor. Ee, Kıbrıs Rum Eurosuyla e, artık bütün her şey yeniden düzenlensin gibi konuları içeren e, bu güven artırıcı önlemler konusunu bir tık daha öne çıkarmayı düşünüyorlar. Esasında adamların düşündükleri şudur arkadaşlar. Açık ve net konuşalım. Bir, bin dokuz yüz elli dokuz Zürih ve Londra anlaşmalarıyla, ki o anlaşmalara imza atmış olan Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'nı bin dokuz yüz altmış yılındaki darbe sonucu astık.
Yatacak yerimiz yok. O idamlardan bu yana bu milletin sırtı yerden kalkmıyor. Geçelim. Ee, bin dokuz yüz elli dokuz Zürih ve Londra Anlaşması'ndan bu yana üçlü bir garantörlük var Kıbrıs üzerinde. Nedir? İki tane egemen üssü olan ve eski kolonyalist sömürgeci İngiltere, Yunanistan Rum adına ve Türkler adına da Türkiye. Şimdi bu tabii bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nı doğurunca bu garantörlük, Rumlar, NATO ve Avrupa Birliği düzenli olarak Türkiye'ye diyor ki eğer bir anlaşma olacaksa burada garantörlük de değişecek, senin askerin de gidecek. Nedir o anlaşma olacaksa gündeme gelecek olan garantörlük? NATO garantörlüğü. Gülüyorum. Yani NATO müttefiklerimizin Suriye'de, Irak'ta, orada burada P K K ile, FETÖ ile nasıl içli dışlı bir şekilde Türkiye'nin kuşatılmasında roller oynadığını, on beş Temmuz iki bin on altıda darbe yapmış kadronun, askeri kadronun demokratik Avrupa'da nasıl hüsnü kabul gördüğünü düşündükçe Kıbrıs'taki NATO e, garantörlüğünün sonucunda yaşlılar hariç Kıbrıs'ta bir tane bile Türk'ün kalmayacağını, eğer yarın bir gün <clears throat> Rumlar saldırırsa da e, işte bin dokuz yüz doksan iki Srebrenica'da olduğu gibi Hollandalı askerler nasıl kaçtıysa Sırpların önünden, herhalde e, garantör olan NATO'lu e, askerlerin e, kaçıp Türkleri katilleriyle nasıl baş başa bırakabileceklerini düşünebiliyor. Tabii ki Türkiye böyle bir şey kabul edemez. Ama hedeflenen bu. Bir. İki, sürekli belirli bir lobi tarafından Washington'daki Yunan, Helen, Rum, Ermeni ve İsrail lobisi tarafından işlenen konu Türkiye'yi NATO'dan çıkaralım, yerine İsrail'le e, Kıbrıs Rum yönetimini alalım yönünde. Bugün İsrail ben NATO'ya üye olacağım dese çok merak ediyorum, Türkiye hayır diyebilir mi? O ayrı bir soru. Yani yarın kalksa dese ki İsrail'i yönetenler, ya biz işte NATO üyesi olmak istiyoruz, bizi de alın. Biz iyi çocuklarız, hepinizle ilişkimiz iyi. Hiçbirinizle sorunumuz yok. Acaba Türkiye hayır diyebilir mi buna?
Soru işareti. Ama Rum yönetimine bu haliyle hayır diyeceğinin eminim. Ama bu da bir baskı metodolojisi. Bu da bir yerden şey yapıyor. Şimdi neresinden bakarsanız bakın, elimizde lime lime dökülen bir Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi var ve karşımızda her zaman olduğu gibi Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'ni arkasına almış, İsrail'in küresel finans sistemindeki varlığından nemalanan ve bundan da aşırı şekilde şımararak üzerimize üzerimize gelmeye devam eden bir Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimi var. Cumhurbaşkanı Konstan- Kyriakos Mitsotakis ile bundan sonra görüşmeyeceğini söyledi. Güzel. NATO zirvesinde de görüşmeyeceğini söyledi. O da güzel. Ama sonuç itibariyle NATO Avrupa Birliği akşam yemeğinde ne yazık ki Kıbrıs Rum yönetiminin varlığını masada hissetmek zorunda kalacak. Rumlar ve Yunanlar pişkin insanlardır. Açık söyleyeyim, bir fotoğraflık canımız var. Bir fotoğraflık. Bir el sıkışma fotoğrafı. Neye getirirler, ne yaparlar bilemem. Yapabilirler mi? Yapabilirler. İnşallah siz bu videoyu izlediğinizde böyle bir fotoğrafta ortaya çıkmamış olsun. En azından. Ama Anastasiadis'in Kıbrıs'ı temsilen o masada bulunması Türkiye açısından ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından bir zafiyettir. Türkiye'nin iki devletli çözüm süreci Batı emperyalizmi tarafından e, ve İsrail tarafından engellenmekte kararlı bir çözümdür. Bunun devamında yeni ambargolarla karşılaşır mıyız? Ukrayna Savaşı olduğu sürece biraz zor. Fakat ortalık biraz yatıştıktan sonra şu anda hep yüzümüze gülen, etrafımızda dolaşan, aslında siz hepiniz bu P K K meselesinde ne kadar haklısınız diyen, ne kadar batılı adam varsa hepsinin gerçek yüzünün ne olduğunu göreceğiz. Yok, öyle uzun zamanda görmeyeceğiz. Kısa bir zaman diliminde gerçekten ne olduklarını hepimiz göreceğiz. Hoşça kalın.